Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up. Light, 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 light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar elli bin yıldız puanını topladım ama Altın Mekrom'un ko- e, kostümünün fotoğrafı arkadaşlar bu. Daha almadım arkadaşlar. Markete yarın gelecek arkadaşlar. Yarın alacağım ve fazla videoyu uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Yarınki videoyu Altın Mekrom'u nasıl aldığımı izlemek isteyenler varsa bildirimleri açmayı kesinlikle unutmasınlar. Abone olup like atarsanız beni de çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Böyle Altın Mekrom'u aldım ama Altın Mekrom'u almayı e, düşünüyorum. E, yeni gelen Byron'un yeni gelen güçlü gindik kostümünü almayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani ben de abone olup like atıp destek ederseniz sevinirim arkadaşlar. Çünkü altın Mekro almak kolay değil arkadaşlar. Yarın alacağım, elli bin yıldız puanım var. Neyse arkadaşlar, beş gündür yoktum işlerimden dolayı, iş derken yani çalışıyor değilim, kursta falan yani anlayın. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın, bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. En önemlisi bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açarak diğer Altın Mega Crow'u aldım, yani Altın Mega Crow'u aldım videosu yarın geliyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, bay bay.